Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Aselina bebeklerini yıkayacak. Hadi yıka bakalım Aselina. Evet. Ne oldu? Yok yok gitti. Bak yok. Hadi geç otur yıka hadi. Yok yok yeşil uzaylı gitti. Annem korkma.
Anne,
Gelmiyor gelmiyor. Yok yok gelmiyor. Hadi gel bebeğimizi yıkayalım gel. Gel bak bebeğimiz burada hasta olacak ama ya. Bak. Bak üstünü çıkarmışsın. Hadi bunun içine koy da hastalanmasın.
ya bak köpek varmış.
Hadi yıka bakalım. Hmm, aferin.
Aa, anne. Ne yapıyorsun sen?
Evet ben de burada bebeğimizi sallayayım ya. Bebeğimiz uyanmış arkadaşlar. Aselina da bebeğini yıkıyor.
Ee,
Biz de bebeğimizi sallıyoruz.
anne, atı da yıkayayım mı atı?
Efendim. Atı da yıkayın.
Evet. At. Atı boğacağım.
<laughs>
<laughs> Asel atı boğacağım.
Bebeğimizi de sallıyoruz. Uykusu gelmiş.
Aa, atın saçı mavi değil miydi? Renk değiştirdi.
Aa, suyu görünce renk değiştirdi.
Farklı. Anne, dişim ağrıyor.
Ay neden?
Bilmiyorum.
Çok çikolata yedin. Ben sana yeme demiştim değil mi çikolatayı?
Doktor bey aramam lazım. Alo, doktor mu? Evet, şey ben bir dişim ağrıyor da ben geleceğim de müsait misiniz? Tamam, geliyorum. Anne, ben doktordayım. Ee,
Ay neyin varmış doktor hanım? Kızımın neyi var?
dok kızınız mıydı?
Evet.
Kızınız çok çikolata yedi diye dişini, dişi çürümüş. O yüzden dişi çıkması lazım.
Evet.
Dişini çekmemiz lazım. Ya şimdi dişini çekeceğiz.
Ay Barbie, Barbie'lerimiz üşür mü acaba Elanur? Ay.
<laughs> Şöyle.
Bebeği koyuyor. Şimdi ateşi koyuyor.
Ay çok kötü acıdı. Kulağıma mı bakacaksınız? Tamam, ben bakacağım. Tamam. Bir kulağımda sorun yok.
Anne ateşi ateşi.
Ama kalbim çok hızlı atıyor. Kalbim çok hızlı atıyormuş.
Aselina atı ver bana. Ata su dökülüyor. Bak her yer ıslandı. Buraya koy atı. Heh.
Anne, doktora gittim, dişim çok acıdı.
Efendim.
Çek.
Onu çektireceğiz. Elanur sabah yedim ben sana o kadar dedim ki yeme Elanur.
Anne, çektirmemize gerek yok.
Bak Barbie evimizi temizlediniz mi çocuklar?
Evet. Kendime fön makinesi yapmam lazım. Saçım çok dağılmış. Fön makinesiyle saçımı yapacağım.
<laughs>
Tamam. Şimdi saçımı düzleştireceğim. Şöyle ama ilk şey yapalım. Tarayalım değil mi? Sonra düzleştirelim. Şöyle tarağımız şöyle. He, çok güzel.
Ba.
Şimdi düzleştirebiliriz. Şimdi düzleştireceğiz şöyle.
Abi bu yaşıyor. Ay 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 ay.
Ama aslında düzleştirme makinesi değil, kıvılcım ama makinesi saralım. Heh. Şimdi kapatalım.
Aa bu.
Heh, bekleyelim. Hmm. Oldu. Bakın çok güzel. Aynadan bakalım. Şöyle.
Selina kendi saçını sokuyor suyun içine arkadaşlar. Hayır.
Pis ama su.
Pis değil de hasta olacak.
Evet. Anne yüzümü daldırayım mı?